Herkese günaydın. Babalar bugün ulan şu an saati göstereyim buradan. Gözüküyor mu ki lan? Lan. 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 Lan çalışan şeyi bozduk. Eyvah eyvah. Annem ağzıma sıçacak. Allah bilmiyorum ben, pili bitmiş. Herkese honaydın. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Şu anda saat nereden göstereceğimi bilmiyorum. Şu an saat 7:34 herhalde. Yanlış bilmiyorsam, yanlış görmediysem. Çok acıktım. Açım. Bunu yedikten sonra güzelce idmana gideceğiz. Bunu ablam acıktım dedim ve bana bundan yaptı. Çok şanslıyım abi. Herkesin böyle ablası olmuyor. Ablası olmayanlar aha şu an çalışıyor. Ama saat sıfırlanmış. Eyvah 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 eyvah. Neyse. Bunu gömdükten sonra abi idmana geçeceğiz. Bugün güzel bir göğüs günü olacak. Enerjiyiz. İnşallah komşular şikayet etmez abi. <clears throat> Evet, her sabah filtre kahvemi içmeden kendime gelemiyorum maalesef. <laughs> Bir de öyle tipler var ya, ne diyor? Ben her gün onu yapmadan kendime gelemiyorum. Allah Allah, paşama bak. Sabah sabah kreatinimizi alalım abi güzelce. İçinde karides mi artık yengeç mi bilmiyorum. Pirinç, havuç, salatalık, yumurta. Bu pembe olan bir şey bilmiyorum. Deniz ürünü. Sonra sosis var abi, yumurta, sonra her şey var abi. Bu Koreliler, Japonlar işi biliyor abi. Harbiden ne yiyeceğini çok iyi biliyorlar. Ama ben çiğ balık yiyemiyorum arkadaşlar. Midem bulanıyor. Ablam bir kere sushi yemeye götürdü. Vallahi kusacaktım yani. Ablam nasıl yiyor onu bilmiyorum ama bana göre değil.
Şimdi dünyanın en ekşi ve çiş kokan supplementini alıyorum. Ah. Ah. Aşırı ekşi bir şey. Ya normalde suyla karıştırıp içmeniz gerekiyor da Allah uğraşamam ha. Bunun adı gimbap. Tamam. Okey. Şimdi filtre içeceğim. Filtre demleyeceğim. Ablam sağ olsun. Nasıl kesildi bilmiyorum ama. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Oo. Oğlum patlayacak lan. Valla bunu annem almıştı bana. 2 yıl oluyor herhalde. İlk yediğimde bu kadar patlamıyordu ama şu an kolumu çok sıkıyor. Demek ki büyümüşüz abi. Ya tabii ki de obez olduğum için bu arada, bakmayın yani. Kamerayı şöyle koyalım. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Ne diyor? Fındık, esmer şeker, odunsu, hafif tatlı, narenciye. Bilmiyorum. Vallahi ablam aldı, ben bilmiyorum. Bundan kaç kaşık atıyoruz onu da bilmiyorum. Kafama göre demliyorum. Kahvemizi içelim abi güzel güzel sabah sabah. İyi gelir. Ondan sonra direkt idmana. Uğuş idmanla. Bugün pazartesi. Bugün günlerden pazartesiymiş. Nasıl? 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 Nasıl?
Fazla uzun sürecek galiba. Ya. Konuşamadım. Pardon. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Bugün günlerden pazartesiymiş. Nasıl nasıl nasıl? Tamam, başla sen demlenmeye. Oh. Onun haricinde spor kıyafetlerimi şey yapacağım. Spordan sonra bir duş. Sonra ders ya da yatış abi, bilmiyorum. D3K2 abi. Bu sizin moda girmenizi, yani saçma sapan depresyon, trip atmaları cattır dur. Onu engelliyor arkadaşlar. Yani niye böyle içiyorum? Benden başka kimse içmiyor abi. Yani öyle hijyenik olmaya gerek var mı bilmiyorum. Neyse. Konuşuruz gene. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an saat 8'e geliyor. Sabah bir kendimize gelmek için hemen bir Ege Fitness dinledik mi abi o zaman?
Ben sadece bu hayatta neyi beklediğini merak ediyorum.
Bunu bilenler bilir abi. Bunun şeyini gösteremeyeceğim.
Hayatta her şeyi yapabilirsin ama bir şey yapma.
Önünü. Ablamın ben valla ben hiç kupa falan almadım hayatımda. Bir kere aldım I Love Money diye, şu kadar kocaman I Love Friend vardı bir tane de.
Bu sürekli körü körüne takip etme. Çoğu insan bu vücut geliştirmenin sadece kaldırıp indirmekten
Ablam ikimize. Bunun önünü pardon abi. Bunun bilen biliyor abi.
ibaret olan bir spor olduğunu düşünüyor.
Evet arkadaşlar, yolda giderken bir şey fark ettim. Kulaklığımı unutmuşum. Bak, bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Biz bu sporu kulaklık varken de yaptık. Kulaklık yokken de yaptık. Anladın mı Ahmet? Biz bu sporu üzgünken de yaptık. Mutluyken de, çok çok üzgünken de, çok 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 mutluyken de yaptık.
Abi bu idman atılacak. Olay bu. Evet arkadaşlar, şu anda idman öncesi White Monster çözer bizi gibi. Bir tane White Monster'ımızı alalım. Evet arkadaşlar, şu anda Mango Loco.
Ay ben de cumartesi toplantıya gelirken tabanca taşıdım ceketin üstüne. Ama giymedim ya. O gün de elimde taşıdım.
Bunu içip idmana geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tartıya çıkıyoruz. Kaç? Oha. Allah'ım. Canavar gibiyim. Mahlukatız abi. Obez olmaktan artık. 124 mü 3 mü artık neyse. Çok fazla kilo almışız. Anlayacağınız obez olduk. Arkadaşlar şöyle bir durum var şu anda. Bench'e girdim. Normalde 100 kilo ile bench yani set atıyorum. Ama bilmiyorum şu anda herhalde uykusuz muyum yoksa toparlanımı, vücut mu toparlanamadı bilemedim. Kaldırırken elim hani bileğim falan titremeye başladı. Allah Allah. Değişik hissettim yani, bayağı kötü bir his. Umarım deneyimlemezsiniz. Ama yine de yapacağız bakalım.
Ekipmanlarınızın düzenli olarak temizliğini sağlıyoruz. Lütfen siz de kendi sağlığınız için kullandığınız ekipmanların temizliğini sağlayarak bize destek olun.
Yani bilmiyorum, normalde böyle olmazdı.
Please support us by cleaning the
Çok değişik bir his. Evet arkadaşlar, şu anda 5x5 yaptım. Yani kiloyu 37,5'a düşürdüm. Yine 5x5 yaptım ama yani hiç memnun değilim abi. Normalde böyle olmuyordu. Dediğim gibi uykusuzluk herhalde. Neyse, bir sonraki harekete geçiyoruz. Ufaktan damarlanma oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda idmandan çıktık. Efsane bir göğüs diyebilir miyiz? Ya aslında diyebiliriz. Şöyle yapınca göğüslerim hemen yani bir çekme oluyor yani. Umarım iyi bir idmandır. Aslında kas ağrısı pek de iyi bir şey değil. Onun için dedim. İdman bitti abi. Güzel bir kahve içelim. Yani bugünün vlogunu açacağım. Bu arada artık 125 miyim, 124 müyüm? Kaç kiloysak dağ sezonu başladı. Dağ sezonu 1. gün diyebilir miyiz arkadaşlar? Bence diyebiliriz. Definasyona başlayalım. Tak tak kapıda kim var? Şu anda bulutlardayım. Abi düşünsene. Çekik gözlü bir eleman gidiyor. Tam yolda yürüyor. Ondan sonra bir anda diyor ki tak tak kapıda kim var? Şu anda bulutlardayım. Tepkin ne olurdu abi? Evet. Omuz çalıştım. Kollarım yani o yüzden telefonu tutamıyorum. Omuzum çok hani yoruldu. Hayatımda ikinci defa, yani şöyle söyleyeyim, ben en son lisedeyken lateral raise'in, şu lateral raise'in makinesi var ya, şöyle kaldırdın iki elle şöyle şöyle. Onu sadece bir kere yaptım lisedeyken ve bugün bir tane yaptım abi, yemin ediyorum efsane bir makine. Keşke bizim Ankara'da da McFit'lerde de olsa ama maalesef olmadığı için de yapacak bir şey yok. Efsane hareket, omzu acayip yoruyor. Ondan sonra incline press makinesi var. Onu aldım abi, şöyle pozisyonda şöyle şöyle ittim. O da omuza bayağı iyi vurdu. Yani omuzda iki hareket çalışmış oldum. Ondan sonra triceps push down. Normal düz barla çak çak. Abi kısa head. Ondan sonra long head içinde şu iki barla tutuyorsun, şöyle kaldırıyorsun ya, ittiriyorsun ya. Ondan da yaptım. Gayet verimli bir idmandı. Şimdi de McDonald's. Ne diyor oğlum bu, ne diyor? Bunu çektim. Neyse, devamını yukarıda çekerim. Bye bye. Şu anda bir tane kampanya varmış. Tatlı artı içecek 125 lira diyor. Bir tane americano, bir tane de tiramisu alacağım galiba. Öyle yapalım. Evet arkadaşlar. Aynen diyetteyiz. Tiramisu.
Isıtılmış süt. Arkadaşlar şaka gibi. Bütün kafe bomboş. Mekanın sahibi. It's me. Oh. Ah. Neyse. Olaylar gelişince tekrardan şey yaparım, çekerim.